Evet, dünyanın eğilimleri sektörleri ters köşe yapıyor. Peki sizin sektörünüz ne durumda? Öncelikle trend eğilimler bu geleneksel normlardan farklı bir yöne doğru evriliyor. Mesela tıbbın gelişmesi yanında daha çok koruyucu tıp ve hastalıkların önlenmesi şeklinde bir gelişim var. Yine dünyada daha fazla enerji üretim beklenirken yapılan şey geri dönüşüm ve enerji verimliliği üzerine çok ciddi sektörler oluşmaya başladı. Yine merkezi politikalar yapılar yerine halkın daha fazla katılımcı olduğu yönetim bakış açıları dünyada gelişiyor. Emeklilik sistemi tam oturacak, otursun, emekliler rahat edelim derken olan şey aktif yaşlanma ve yaşlıların esnek çalışması yönünde bir dünyada eğilim var. Geleneksel eğitim kurumlarının yerine online eğitim yapıları, uzaktan eğitim anlayışları gelişiyor. Seri üretim tam da daha da gelişecek derken kişisel üretime doğru firmalar yol alıyorlar. Bildiğimiz medya kuruluşları daha da devasa kuruluş olmaya doğru giderken bir anda bakıyoruz sosyal medya ve dijital dünya merkez medyayı kuşattı. Bankacılık sistemi geçmiş olsun. Artık bildiğimiz paraya elveda diyebiliriz. Onun yerine kripto paralar, dijital paralar, bankacılık sistemi veya paranın yavaş yavaş yerini almaya başladı. Tabii geleneksel parakende anlayışları artık yok. Mağazalar, o market anlayışları yavaş yavaş yerini online ticaretteki alışveriş mantığına bırakmaya başladı. Ve yine kaynakların daha verimli kullanılması için sıfır atık hareketleri, karbon nötr dediğimiz bakış açıları dünyada çok hızlı bir gelişim içerisinde. Yani daha minimal bir hayat bizi bekliyor. Peki sizin sektörünüz nasıl bir eğilim içerisinde?